Arkadaşlar şimdi biz bir sürü şey yapacağız. Kocaman bir küp yapacağız. Bakın. Bak o da söylüyor. Bak beni babi bacı bir şey. Bak oynuyor. Bak yürüyor. Neyse yapmaya başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar yakınlaş, yakınlaş, yakınlaş. Şimdi arkadaşlar bunu böyle dikkatlice yapıyoruz. Hop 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 hop. Ay çok dikkatli ol. Yardım, destek, destek, destek. Destek, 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 destek. Hadi, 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 hadi. Ha. Ha. Hop, hop, hop. Ama yapmıştım. Arkadaşlar yapmıştım. Görmüştünüz değil mi? Neyse, bu videonun sonu. Sonu. Videonun sonu arkadaşlar. Ve balık, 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 balık.
O balık değil.
O bir kuleymiş vallahi. Neyse. Kule, kulecik, Landra Kulesi. Landra Kulesi buna karşı yapamaz.
Do di do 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 do.
Neyse bu hayatta olan bu hayatta olana kadar onu yıkmıştı şimdi. Neyse.